Hani insanı rüyasından uyandıran kabuslar vardır ya. İşte benimki de saat 23'te oynanan Avrupa deplasmanı. <laughs> Beklediğimiz hafta geldi. Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Monaco ile karşı karşıya gelecek olan Galatasaray kamp kadrosunu açıkladı. Singo, Lemina ve Kaan Ayhan sakatlığından dolayı, Eren Elmalı bahis cezasından, Arda Ünyay ise kart cezasından dolayı kadroda yok. Kazımcan ise zaten Şampiyonlar Ligi listesine hiçbir zaman yazılmamıştı. Bu çok üzücü oldu. Bu iki takım geçmişte 6 kez karşı karşıya geldi. Monaco 3'ünde galip gelirken Galatasaray sadece ikisinde galip geldi. Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçlarına baktığımızda Monaco 5 maçın birinde galip gelmiş, 3'ünde ise berabere kalmış. Ancak berabere kaldığı takımlar Tottenham ve Manchester City. Yani bunlardan puan alabilmiş bir takım. Monaco 6 puanla Şampiyonlar Ligi'nde 23. sırada. Galatasaray ise çıktığı 5 maçın 3'ünde galip gelebildi ve topladığı 9 puanla 14. sıraya yerleşti. Peki sizce nasıl bir mücadele izleyeceğiz? Galatasaray gittiği deplasmandan 3 puanla dönebilecek mi? Yorumlarda buluşalım.